Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz N F T alabileceğiniz bir platform göstereceğim. Bu platformlarda, platformda daha doğrusu, hatta ismi Chiko Roko, e, saati belirsiz olarak N F T'ler ana ekranda geliyor. Collect Now Free yazısı çıkıyor burada. Buraya bastığınız zaman N F T'leri topluyorsunuz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi saatleri belirsiz. Ben size üye olmanız için aşağı linkleri bırakacağım. Burada profil sekmesinden cüzdan adresinizi gireceksiniz. Profile geldiğiniz zaman alt kısımda Ethereum Wallet I D var. MetaMask'ınızda bulunan adresi buraya yapıştırın arkadaşlar. Eğer MetaMask'ınızda Polygon ağı yoksa buraya Polygon Network'ü add deyip ekleyebilirsiniz veya başka bir yerden de ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Burada topladığınız her N F T başına size bir adet gold verecek arkadaşlar. Şu anda bu goldların ne işe yaradığını bilmiyorum. Şu an topladığımız N F T'ler direkt cüzdana gelmiyor. Bakalım şu an ben ne kadar N F T toplamışım. iki, dört, altı adet ben de N F T toplamışım burada. Gördüğünüz gibi nadirlik seviyeleri süper rare bir karakter var. üç tane onun dışında rare karakter var. Hatta dört, bir adet de common karakter var. Bunlar süper rare, özellikle nadirlik seviyesi yüksek bir N F T'dir. Buraya geldiğiniz zaman herhangi birisinin üstüne tıklayalım. Mesela Supply kırk binmiş. kırk bin adet bu N F T'den verilmiş arkadaşlar. otuz beş bin tanesi toplanmış. Onun dışında tekrar geldiğimiz zaman süper rare karaktere bakalım. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz bin adet N F T verilmiş. Benimki on dört bininciymiş. Diğerlerini de kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bundan da seksen sekiz bin adet verilmiş. Bunlar şu an cüzdana gelmiyor arkadaşlar. Direkt olarak ileride ne olacak bilmiyorum. Dediğim gibi saatleri rastgele olarak çıkıyor. Ama, e, sağlam bir projeye benziyor ve nadirlik seviyeleri yüksek N F T'ler toplarsanız belki sizin için değerli olabilir. Mesela ben şu ana kadar altı adet N F T topla-, topladım. Örnek veriyorum, ortalama beş dolardan satsam otuz dolar para yapar. Bu da, e, boşluktan gelen bir para. Yani veya N F T'leri sevenler varsa, koleksiyon olarak tutmak isteyenler varsa bunları da toplayabilir. Mesela ben bunu kaçırmışım, hepsi bitti diyor. Onun dışında daha önce verilen N F T'leri buradan görüyoruz arkadaşlar. üç yüz seksen sekiz adet verilmiş. Bakın burada karakterler belli. Mesela bunları düzenli olarak takip etmek gerekiyor bunları almak için. Ve ben de arada gördüğünüz gibi es geçmişim, unutmuşum. Öyle söyleyeyim. Benim topladıklarım, topladıklarım burada. Gördüğünüz gibi süper rare'ler var. Bugüne kadar üç yüz seksen sekiz adet dağıtılmış. Çok güzel bir miktar. Süper rare, epic var. Legendary var. Mesela bu legendary'ler bayağı bir değerlenebilir.
Gördüğünüz gibi bu şekilde bir platform. Buraya girin, üye olun. Ee, eğer bu işleri takip edenler varsa, N F T giveaway, airdrop tarzı işleri takip edenler, buralardan bir şeyler koparmaya çalışan arkadaşlar varsa buyursun platforma girsin. Çok güzel bir platform. Ee, içerikleri de kaliteli. Yani en azından. Mesela girdiğiniz zaman burada bakıp burada mesela resmi üç boyutlu olarak görebiliyorsunuz. Bu da bir hani şey veriyor, kalite imajı veriyor, öyle söyleyeyim sizlere. İşte gördüğünüz gibi üç boyutlu görüyorsunuz. İşte ayağının altında bunun imzası var. Yapanın imzası. Dediğim gibi buraya girip N F T'lerinizi toplamaya başlayabilirsiniz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.